Hani böyle çekmeye değecek turistik sokağa geldik. Böyle rengarenk bir sokağı var buranın. Turistik işte e, takı satıcıları var. Mesela bakın şu çok güzel bir dükkan. Böyle turistik çanta, deri çanta mağazalar var. Restoranlar var. Bu şekilde. Burada takı dükkanı çok güzel. Gelato dondurma zaten. Böyle. Evet, şemsiyeli sokağa geldik şimdi burada da. Burada böyle hem kendim gezeyim hem de sizin için çekeyim. Renkler çok güzeldir. İşte o pastel, klasik, hani bu kıtanın, bu toprakların işte kendine has renkleri, desenleri, kültürü burada gözüküyor. Şurayı da güzel çekelim.